Burtom Konur Tıp Merkezi'nden kardiyoloji uzmanı Doktor Baybars Türel. Kalp, beyin, damar hastalıkları en ölümcül hastalıklar arasında ilk sırada yer almaktadır. İkinci sırada bilindiği gibi kanserler, üçüncü sırada da nörodejeneratif hastalıklar gelmektedir. Kalp damar hastalıklarının ilk sıradaki yeri hak edilmemiş bir yerdir bence. Çünkü alınacak önlemlerle, uygulanacak tedavilerle ve yaşam stili değişiklikleriyle kalp, beyin, damar hastalıkları bu ilk üç sıradan kolaylıkla çıkartabileceğimiz hastalıklardır. Çünkü biz bu hastalıkların mekanizmasını oldukça önemli bir şekilde çözdüğümüzü düşünüyoruz. Ee, ve dediğim gibi alınacak önlemlerle bu uzun sürede gelişen dejeneratif hastalığın önüne geçebilecek konumdayız. Sağlıklı günler diliyorum.